Sayın seyircilerimiz, oyunumuz başlamak üzeredir. İyi seyirler diliyoruz.
Küçük Kara Balık. Kış mevsiminin çok soğuk bir gecesiydi. Balık nine sayıları binleri bulan yavrularıyla torunlarını etrafına toplamış, masal anlatıyordu.
Yıllar önce küçük bir kara balık varmış. Bu küçük kara balık yükseklerden süzülüp gelen suların oluşturduğu bir derecikte annesiyle birlikte yaşarmış. Yosunlarla örtülü kara bir kayanın altındaymış yuvaları. Küçük kara balık yuvalarını hep ay ışığının aydınlatmasını ister dururmuş. Anne balıkla yavru balık sabahtan akşama kadar bu derede yüzer. Arada bir öbür balıkların arasına katılıp sığ suda bir gidip bir gelirlermiş. Küçük kara balık annesinin tek yavrusuymuş. Ne var ki küçük kara balık son günlerde çok düşünceli ve kederliymiş. Yavrusunun isteksiz ve neşesiz hali annesinin de gözünden kaçmamış. Anne balık bu duruma çok üzülüyormuş.
Nesi var yavrumun acaba?
Ah nesi var yavrumun acaba? Hasta olmasın sakın. Ah küçük karabalık, bir an önce iyileşsen keşke.
Hasta değilim anne. Derenin sonunu merak ediyorum. Hep aynı yerde dolaşmaktan sıkıldım.
Bu sözleri kimden duydun sen?
Anneciğim, yaşam bu daracık suyun içinde gidip gelmek mi? Yoksa başka yaşamlar, başka canlılar yok mu?
Yavrum sen neler söylüyorsun?
Ben kararımı verdim anne. Derenin sonunu gidip görmek istiyorum. Bu dünyada neler olup bittiğini öğrenmek istiyorum.
Bizim dünyamız burası. Başka dünyaları merak etmek de neden?
Hayır.
Hayrola komşu, bakıyorum da sabah gezintisine çıkmamışsınız. Konuştuklarınıza da kulak misafiri oldum. Ne demek istiyor senin bu yavrun? Nereden çıktı bu saçma sapan düşünceler? Kesin bunları o sümüklü böcekten öğrendi.
Sümüklü böcek benim arkadaşımdı ama siz ona çok kötü davrandınız. Onu dışladınız.
Ben bir sümüklü böcekle bir balığın arkadaş olduğunu hiç görmedim.
Ben de öyle.
Ben de düşman olduklarını görmedim.
Aa, ne diye konuşuyorum ki seninle?
Senin gibilere acıyacağımızı sanıyorsan yanılıyorsun.
Çocuğu niye eğitseydin böyle olmazdı.
Şimdiye kadar nasıl komşularla yaşıyormuşuz da haberimiz yokmuş.
Bu çocuğun böyle olacağı zaten belliydi. Balık dedi sadece balıklarla arkadaşlık yapmalı.
Böyle konuşmasına izin veren annesinde kabahat.
Komşular, çocuklarınızı böylelerinden koruyun.
Aa, çocuklarımıza kötü örnek olacak. Aa, ne diye konuşuyoruz hala böyle?
Şunun ağzının payını verelim. Bence seni de sümüklü böceğin yanına göndermeliyiz.
Ölene kadar da hep bunu mu yapmak zorundayız? Yoksa bu dünyada başka türlü bir yaşam da var mı? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Sen aklını mı kaçırdın oğlum?
Balık bir gün atananlar geri dönersin ama.
Aklın başına geldiğinde çok pişman olursun.
Buranın neyini beğenmedin de öbür yerleri merak ediyorsun?
Gitme yavrum, gitme.
Yolun açık olsun küçük karabalık, seni özleyeceğim.
Beni unutma sevgili dostum.
Seni nasıl unutabilirim cesur yürekli arkadaşım?
Ve küçük kara balık başka diyarlardaki arkadaşlarıyla tanışmak için yola düşer. Tam o sırada karşısına tatlı mı tatlı bir kurbağa çıkar.
Sen de kimsin?
Efendim, ben yeni yerleri keşfetmek için yolculuğa çıkmış bir balığım.
Yeni yerler keşfetmek de ne demek? Biz burada yaşar, burada ölürüz.
Nasıl yani? Siz başka yerleri merak etmiyor musunuz?
Hayır, daha fazlasını bilmeye ne gerek var?
Zavallı kurbağa. Sana ne desem anlamsız. Sen hep bu cahilliğinle yaşamaya devam et.
Ne bakıyorsun karabalık? Yüz git yoksa seni mideme indiririm.
O kadar emin olma, ben senin midene otururum.
Küçük kara balık kurbağayla olan sohbetinden sonra tekrar yola düşer. Ve o sırada kendini kitaplara adamış, kitapları çok seven kertenkeleyle karşılaşır. Yavaşça onun yanına gelir.
Merhaba kertenkele. Rahatsız etmiyorumdur umarım.
Merhaba karabalık. Hayır, rahatsız etmiyorsun. Ben de kitap okuyorum. Kitapları sever misin?
Hem de çok.
Bu Martı isimli bir kitap. Senin gibi cesur ve meraklı bir kuşun yaşamını anlatıyor. Yükseklere uçmak ister ancak kimse onun bunu başarabileceğine inanmaz. Ancak o vazgeçmez ve günün birinde gerçekten yükseklere uçmayı başarır. Sen de vazgeçmez, emin adımlarla ilerlersen çok güzel balıklarla tanışacak, çok farklı hikayeler öğreneceksin. Yolun açık olsun sevgili küçük karabalık. Kitap okumayı sakın unutma.
Ve küçük kara balık kertenkelenin yanından ayrılır. Artık bir sürü arkadaşı olmuştur. Hala denizin, okyanusların daha da derinlerini merak ediyordur. O sırada güneş ve ay çekirdek çitleyip sohbet ederler.
Ay kardeş, bugün hava çok sıcak, soğuk bir duş aldım ama üstümdeki hararet hala gitmedi. Balıklar amma da çok terlemişlerdir.
Birkaç saate sen uyumaya gidersin, ben onları serinletirim, sen merak etme.
Selam ay, selam güneş. İkinizi birlikte görmek ne kadar da güzel.
Biz hep beraber yaşarız. Birbirimizin en yakın arkadaşı, ailesiyiz. Gezegenlerle uyum içindeyiz. Siz balıkları da çok severiz.
Küçük kara balık, seni takip ettim ve çok cesur bir balık olduğunu gördüm. Dünyayı, denizleri, okyanusları gezip görmeye başladım.
Başka hayatların mümkün olduğuna inandın ve bunu kendine ispatladın. Aferin sana güzel balık. Hadi sen yoluna devam et. Seninle gurur duyuyoruz.
Ay ve güneş çekirdek çitleyerek sohbetlerine devam ederler. Küçük kara balık ay ve güneşle tanıştıktan sonra okyanusun daha da derinliklerine gider. Ancak o da nesi? Bu defa bir şeyler istediği gibi gitmemektedir. Pelikan minik balıkları midesine indirmek için hazırlanmış, planlarını yapmıştır. Küçük kara balık da olan bitene tanık olur.
Sesimizi duyan var mı? Burası çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Kurtarın bizi. Pelikan bizi yuttu. Yardım edin.
Kötü pelikan, çıkar bizi buradan. Evime gitmek istiyorum.
Yeter artık. Susun. Başımı ağrıttınız. Ne geveze balıklarsınız siz? Eğer biraz daha konuşursanız bir çıkarım, hepiniz havaya zıplarsınız.
Yardım edin.
Yardım edin, imdat!
İmdat! Sizi korkak küçük balıklar. Susun da beni dinleyin. Ben seni pelikanı gıdıklayacağım. O ağzını açtığında siz de hemen kaçacaksınız.
Günlerdir bir şey yemedim. Şimdi sizi güzelce çalkalayacağım, sonra mideme indireceğim.
Teşekkürler küçük karabalık.
Teşekkürler. Aa!
Teşekkürler küçük karabalık.
Teşekkürler. Seni yaramaz karabalık.
Küçük kara balık cesaretiyle diğer arkadaşlarını da pelikanın midesinden kurtarmıştır. Ve şimdi mutlu bir şekilde yola devam etme zamanıdır. Ancak o da nesi? Küçük kara balığı yine kötü bir kuş karşılar. Oysa bu kuş normalde çok güzeldir. Ancak onun kimsenin bilmediği bir derdi vardır.
Ha ha ha! Şimdi sırayla ilk önce şu kurbağayı, sonra da şu küçük tombul kırmızı balığı mideme indireceğim. Ha ha!
Sen aç gözlü karabatak. Dünyaları yedin doymadın. Bırak bizi.
Bırak bırak bizi bırak. Yosunlar bitkiler neyine yetmiyor. Aç gözlük senin kendi sonunu getirecek görürsün. Azla yetinmeyi, başka canlılara değer vermeyi bilseydin tek başına olmazdın böyle. Yanında arkadaşların olurdu.
Haklısın kurbağa.
Ha ha ha! İstediğiniz kadar konuşun. Sizi mideme indireceğim ama bunun tadını çıkartarak yapacağım. Şok bilmiş kurbağayla baksın. Ne akıllar veriyor bana. Kim demiş yalnız olduğumu benim?
Yalnızsın işte Karabatak.
Ben yalnızım. Hiç arkadaşım yok. O yüzden sürekli yemek yemek istiyorum. <laughs> Eğer siz benimle arkadaş olsanız birlikte beraber oyunlar oynar, birbirimize hikayeler anlatırız.
Tabii ki seninle arkadaş oluruz ama
bizim bağlarımızı çözersen.
Gerçekten mi? Oley!
Küçük kara balık sayesinde Karabatak yeni arkadaşlar edinmiş ve artık daha mutlu bir kuş olarak hayatına devam etmiştir. Onun yalnızlığını sadece yemekler kapatıyordu. Ama artık buna ihtiyacı yoktu. Ve küçük kara balık sonunda yengeçle karşılaşır. Yengeç zamanında annesiyle onun konuşmalarına tanıklık etmiş ve onun hakkında çok kötü şeyler söylemiştir.
Hayrola komşu, neden bu kadar... Ay, hayrola komşu, buralarda ne işin var, neden bu kadar mutsuzsun?
Sana öyle haksızlık ettim ki küçük karabalık. Arkadaşların sen gittikten sonra bana dersimi verdiler. Çok yalnız kaldım. Herkes tarafından kötü komşu olarak anıldım. Sonra sonra yaptığım hatayı anladım ama artık çok geçti. Beni affet karabalık, sen haklıydın. Haydi sen yoluna devam et cesur balık.
Ve böylece küçük kara balık komşu yengece de dersini vermiştir. Artık mutlu bir şekilde okyanusun daha da derinlerine gidebilir. Ve o sırada deniz yıldızı ve onun en yakın arkadaşı ağlayan balıkla karşılaşır. Onlar konuşuyordur. Küçük kara balık ise onları kenardan nazikçe dinler.
Bak güzel arkadaşım, yaşam her zaman istediklerimizi getirmez. Ama pes etmemelisin. Çalışmaya ve inanmaya devam etmelisin. Ben sana inanıyorum.
Merhaba sevgili dostlar. Yardım edebilir miyim?
Benim güzel arkadaşım yakında düzenlenecek denizaltı maratonunda koşacak. Ancak az önce düştü ve morali bozuldu. Koşudan vazgeçmeyi düşünüyor.
Başaramayacağım, daha hızlı koşmam lazım. Ama çok yoruldum, koşabileceğime inanmıyorum. Ama sen bana inanıyorsun. Bu nasıl oluyor Deniz Yıldızı?
Çünkü seni tanıyorum. Ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Daha önce de zorlandın ama hep üstesinden geldin.
İyi ki varsın. Bana inandığın için teşekkür ederim. Kendimi toparlayacağım ve maratona hazırlanmaya devam edeceğim.
Küçük kara balık, deniz yıldızı ve ağlayan balığın da arkadaşlığına tanık olduktan sonra biraz dinlenmek için okyanusun kayalıklarına doğru öne gelir ve oturur. Ve balık nine masalını tamamlamıştır.
Sesiyle ortalık çınlamış. Bağıran karabatak. Küçük kara balığı ne bir daha gören olmuş ne de ondan bir haber alan çıkmış.
Balık nine masalını bitirmişti. Binlerce küçük balık yatmaya gittiler. Yalnızca küçük kırmızı balığın gözüne uyku girmedi. Bütün gece boyunca da hep denizleri düşündü, düşündü.